Esselamu Aleyküm değerli kardeşlerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin, hepimizin, cümlemizin üzerine olsun inşallah. Bugün başlıktan da anlayacağınız gibi çok güzel bir dua ile karşınızdayım. İşi gücü bozulan kişinin okuyacağı dua. İşi gücü bozulan kişi derken hocam, yani kız istemeye gidersiniz, olmaz. Böyle hani bir sebep olur, bir sudan bir sebep derler ya, sudan bir sebep olur, olmaz. Ondan sonra bir iş başvurusu yaparsınız, reddolunur. Bir iş yapmaya kalkarsınız ticari anlamda, önünüze bir engel çıkar. Yani bu dünyada hocam benim işlerim yolunda gitmiyor ya diyen çok insan var. Benim işlerim yolunda gitmiyor diyen insanların, benim işlerim yolunda gitmiyor diyenlerin okuyacağı Peygamber Efendimizin öğrettiği çok güzel bir dua ile geldim kapınıza. Şimdi duaya geçeceğim ama duaya geçmeden önce özellikle sizlerden ricam videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'ın selamı, bereketi üzerinize olsun. Bakın videoyu beğenenlere bile dua ettim. Biz herkese dua ediyoruz. Videoyu beğenmeyenlere de dua ediyoruz. Videoya dislike atanlara da dua ediyoruz. Ama onlara nasıl dua ediyoruz? Allah doğru yola kavuştursun. Çünkü biz burada Allah'ın kelamını anlatıyoruz. Biz burada Allahu Teala'ya nasıl dua etmemiz gerektiğini anlatıyoruz. Ondan dolayı da dislike atanlara da Allah hidayet versin diye yine dua ediyoruz. Evet arkadaşlar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, ümmetimden herhangi biri işi gücü bozulup ihtiyaçları zorlaşıp çıkmaza girdiği zaman benim üzerime çok çok salavat-ı şerife okusun. Zira benim üzerime okunan salavat-ı şerife tüm hüzün, keder, sıkıntı, tasa ve musibetleri giderir. Rızıkları çoğaltır, işlerin ve ihtiyaçların güzel bir şekilde olumlu sonuçlanmasını sağlar. Bakın bunu Efendimiz buyuruyor. Bu kelimeler, bu cümleler Efendimiz'e ait kelimeler. Hadisi şerif. İşleri bozulan ve ciddi manada darlığa düşmüş ve ne yapacağını şaşırmış olan kimse Peygamber Efendimiz'e öncelikle salatü selam getirecek. Ardından samimi bir kalp ve imanla abdestli olarak bir oturuşta okumak suretiyle arkadaşlar. Yalnız hani bu biraz uzun bir terkip ama bunu mutlaka yapalım. Çünkü eğer ki bozulan işimiz çok önemliyse şöyle bir saatimizi, 2 saatimizi bunun için ayıralım. Bir oturuşta okumak üzere Allahu Teala'nın en güzel isimlerinden olan Ya Latif esmasını 16.000 defa okuması gerekir. Evet, rakam biraz büyük ama istediğimiz de küçük bir şey değil ki mübarek. Her zaman en büyüğünü istiyoruz. Her zaman en iyisini istiyoruz. Ya Rabbi bize araba nasip et demiyoruz. Ya Rabbi şöyle güzel bir Mercedes'im olsa <laughs> fena olmaz hani diyerek dua ediyoruz ya. Onun için de ne yapalım?
16.000 defa Allahu Teala'nın ismi olan Ya Latif esmasını okuyoruz ve bittikten sonra da şimdi bu ayeti yorumlara da sabitleyeceğim arkadaşlar. 16.000 defa okuduktan sonra bir defa da şu kısacık ayeti okuyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu latifun bi ibadihi yerzuku men yeşâ'u ve huvel kaviyyul aziz. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu latifun bi'ibadihi yerzuku men yeşâ'u ve huvel kaviyyul aziz. 16.000 defa Ya Latif esmasını okuduktan sonra bu ayeti de okuyoruz. Bu ayetin meali nedir? Allah kıyamet gününden korkup vazifesini yapan kullarına çok lütufkardır. Allah çok güçlüdür, Allah azizdir. Bu ayeti de okuduktan sonra Allahu Teala işlerinizi yoluna koyacak ve en önemlisi sizi büyük bir servete, büyük bir rahatlığa kavuşturacaktır inşallah. Kardeşlerim gelin güzel bir dua sofrası daha kuralım bütün videolarda olduğu gibi. Aminler gönülden gelsin, gönülden aminlerimiz olsun. Tabi dua bitince de yorumlara birer salavat yazın ki en azından okuyanların da bir salavat getirmesine vesile olsun inşallah. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ım Peygamber Efendimizin ismi hürmetine, senin en güzel isimlerin hürmetine sana dua ediyoruz. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Bizi zorda, darda koyma ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bize her zaman güzel kapılar aç. Bizi güzel insanlar eyle. Bizi güzel insanlarla birlikte kıl ya Rabbi. Bizi cennetine koy Allah'ım. Cemalini görenlerden eyle Allah'ım. Allah'ım bizim üzerimizdeki bütün sıkıntıları kaldır ya Rabbi. Sana yalvarıyoruz. İşlerimizde kolaylık ver. İşlerimizi zora sokma. İşlerimizi bozma, bozdurma ya Rabbi. Allah'ım karşımıza her zaman iyi insanları çıkar. Allah'ım karşımıza kötü insanların çıkmasına engel ol ya Rabbi. Kötülerden, kötülüklerden, en önemlisi de nefsimizin bize kötülük yapmasından bizleri koru ya Rabbi.
Nefsimize bizi baş başa bırakma ya Rabbi. Allah'ım bize her zaman güzel rızıklar ver. İşlerimizi bereketlendir. İşlerimizi kolaylaştır. Kazançlarımızı çoğalt ya Rabbi. Allah'ım senin rızana, senin kapına geliyoruz. Biz senden senin rızanı istiyoruz. Bizlerden razı ol Allah'ım. Biliriz ki razı olduğun kullar hem bu dünyada hem ahirette birbirinden güzel güzelliklerle karşı karşıya olur. Bizi de bu güzelliklerden mahrum etme ya Rabbi. Güzel kulların senden ne istiyorsa, sevdiğin kulların senden ne istiyorsa bizler de onları istiyoruz. Bizlere ihsan eyle ya Rabbi. Amin diyen kardeşlerimizi cehennem azabından koru ya Rabbi. Günahlarını affet Allah'ım. Amin diyen kardeşlerimizin evlatlarının geleceklerini güzelleştir. Amin diyen kardeşlerimize dünya saadeti, ahiret saadeti ver ya Rabbi. Cennette en güzel kullarla birlikte vakit geçirmeyi nasip eyle ya Rabbi. Cehennemin ateşinden bizleri uzak tut. Cehennemden bizleri koru ya Rabbi. Bu dünyamızın cehennem olmasını engelle ya Rabbi. Bu dünyayı da cennetteymiş gibi güzelce yaşayıp senin emirlerine, senin Kur'an'ına, senin yoluna baş koymuş insanlardan bizlere eyle ya Rabbi. Allah'ım bizleri parasızlıkla imtihan etme. Allah'ım bizleri yoksullukla imtihan etme. Yalvarırız sana ya Rabbim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selam ala Resulina Muhammed. Evet, çok güzel bir dua oldu. İnşallah sizler de yorumlara aminleri, salavatları yazmayı unutmayın. Arkadaşlar, videoyu beğenip kanalımıza abone olduysanız Fatih gider. Ama giderken şuraya da iki tane video bırakıyorum. Onlardan da istifade edin inşallah. Allah'ın güzellikleri her zaman üzerinize olsun.